Böyle spiritüel göründüğüme bakmayın. Aslında bilimsel bir insanım. Yani farkındalık üzerine çalışıp somatik deneyimlerle bilimselliği birleştirerek tadını çıkartmanın yöntemlerini araştırıyorum kendim ve öğretmeye çalışıyorum veya hatırlatmaya çalışıyorum insanlara. Benim derdim insanlarla. Neden biliyor musunuz? Çünkü Bedrettin Bey, siz mutlu olursanız, siz mutlu olursanız başkanım, siz mutlu olursanız sizin çocuklarınız mutlu olacak. Sizin çocuklarınız mutlu olduğunda benim çocuğumun arkadaşıysa onlar, benim çocuğum mutlu olacak. Benim çocuğum mutlu olduğunda ben mutlu olacağım. Ben mutlu olduğumda arkadaşlarım mutlu olacak. Arkadaşlarım mutlu olduğunda aileleri mutlu olacak. Görüyor musunuz? Hepimiz birbirimize nasıl da bağlıyız. O yüzden çok önemli benim için insanların mutlu olması. Bunun üzerine çalışıyorum zaten. Bir oyun oynayacağız. Benim işim bu arada oyun oynamak. Kamera önü oyunculuktan geliyorum. Atölyeler yapıyorum gençlere ve bu eğitimlerde sıkça oyunlar oynuyoruz. Farkındalık oyunları, iletişim oyunları. Lütfen şu an gördüğünüzü, beni, bizi ne görüyorsanız zihninizle yargılamayın. Sınır koyar zihin. Etiket istiyorsunuz biliyorum. Bu kadın kim? Kim? Gökcan Gökmen kim? Eğitmen, oyuncu, oyunculuk eğitmeni, anne, şöyle kadın, böyle kadın, illaki etiket. Şart. Ben diyorum ki bu etiketlerle sınırlı olmak istemiyorum. Ben hiçbir şey olmak istemiyorum. Ben her şey olabilmeliyim. Hele ki kadın olarak günümüz dünyasında her şey olmama izin vermem lazım önce benim. Bunun için sizden ricam şu gördüğünüz kişiyi ve bu gördüğünüz kadınları, burada ne görüyorsanız bizi yargılamak istiyorsanız, etiket koymak istiyorsanız lütfen buranızda değil kalbinizde koyun. Sorun bakalım şu an bu kadın kim dediğinizde ne hissediyorsunuz gördüğünüzde? O size cevabı verecek zaten. Ve teşekkür ederim. Büyüklüğündedir. Çok acayip değil mi? Hayatta bundan ibaret. Çok güzel. Muhteşem bir bilgi. Bayılıyorum bilime. Başta söylediğim gibi bakmayın spiritüel göründüğüme, spiritüellikle pek alakam yok. Dönüştürürsünüz.
Üzgünüm sevgilim, düşlerimde sarhoşum, tarlaları üstüne hiç kimse gelmiyor.
Teşekkür ederim.
Bırak bir konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayız, solacak olursa güzel kalbimden sana verdim.
Kendinizi alkışlar. Kendinizi alkışlar. Teşekkürler.
İçimde kaybolan Bana sana gel dedim, İçimde kaybolan papatyalardı gözlerin. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi gururu ayaklar altına alınmış biri gibi.
Sen...
وتفتري لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري.
Eve giderken işte anı yaşayanlar.
دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة.